Hakikaten inanılmaz böyle, deyim yerindeyse yedi yirmi dört sahada e, özellikle ihtiyaç sahiplerine, engellilere, şehit ve gazi yakınlarına e, her gün ziyaretler gerçekleştiriyor ve Kocaeli'de kısa sürede deyim yerindeyse rüştünü ispatladı.
Hı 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 hı.
Ben bu noktada Sayın Valimize teşekkür ediyorum. Sizin Sayın Valimizin performansıyla ilgili düşünceleriniz neler olur?
Yani çok güzel ifade ettiniz. Şimdi e, vali deyince devletin e, en üst düzey yetkilisi şehirlerde valiler oluyor. Ve devleti ve hükümeti temsil ediyor.
Evet.
Aslında Cumhurbaşkanımızı hükümet kısmıyla temsil eden, biz siyasi kısmıyla temsil eden ve hükümeti temsil eden bir kişi olarak e, gerçekten e, yaptığı işin, bulunduğu makamın hakkını veriyor. Hakkını veriyor ve dediğiniz gibi hem e, pandemi sürecinde pandemiyi yönetiyor ve çok yeni gelmiş bir vali, öyle olmasına rağmen ben tabii takip ederken yoruluyorum.
Öncesinde de bir de kısa sürede yani. Değil mi? O kadar yani.
Sosyal medyaya bakarken ara sıra da arıyorum, e, tebrik ediyorum ve dikkatli olması noktasında da Covid'de e, dikkatli olması noktasında da hani bir şey olmasın diye uyarıyoruz.
Evet.
E, Allah razı olsun.